Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim.
O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada, konsolosluk.
Ben Fatma Yardımsever Hakalmaz. 1970 Karaman doğumluyum. 48 senedir Belçika'da ikamet etmekteyim. Evliyim, iki çocuk annesiyim ve şu anda da Anvers bölgesinde yaşamaktayız.
Ben Mustafa Hakalmaz. 22 senedir Belçika'nın Anvers şehrinde ikamet ediyorum. Eşim Fatma ile evliyim ve iki çocuk babasıyız. 15 Temmuz hain darbe girişiminde Türkiye'deydik. Çünkü takdir edersiniz ki Temmuz 15'te bu gerçekleşti 2016'da ve bu bizim gurbetçiler için Temmuz ayı, yaz ayları izin zamanı. Biz de bu müessir olay olduğunda Türkiye'deydik. Bir hafta bir tatil yapmıştık Antalya civarında ve memleketimiz olan Konya Karaman'a gelmiştik. Biz bu işin farkına gece 11 gibi vardık değil mi Fatma? Herhalde öyleydi.
Ben de bayağı bir yorgundum ve uzanmıştım. Eşim de beni böyle silkeledi, yataktan kaldırdı ve büyük bir şeyle Fatma darbe girişimi var diye beni kaldırdı. Birlikte hemen televizyona gittik, baktık. Gerçekten haberlerde tanklar görüyorduk. Tankların gittiğini görüyorduk ve eşim böyle çok heyecanlı bir şekilde nasıl bir darbe olur, nasıl darbe girişimi olabilir diye bayağı bir heyecanlıydı ve tankları görünce insanlara bağırıyordu böyle hani heyecanlı bir şekilde tankların önüne geçin ki eminim o da orada olmuş olsaydı onu yapacaktı.
Fatma, hatta hatırlıyorsan ben eşime Fatma kalk darbe girişimi var dediğimde Fatma da bu nasıl olabilir? Hani demokrasi var bu ülkede, seçilmiş bir hükümet var dedi. Daha sonra dediği gibi televizyona koştuk ve orada biz bir kanalı gördük ve Cumhurbaşkanımızın telefonla halkımıza seslendiğini duyduk.
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bizleri demokrasiye sahip çıkmak için meydanlara davet ettiğini işittik ve o işitmeyle beraber zaten evden nasıl çıktığımızı bilmiyorum. Öyle değil mi Fatma?
Evet, öyle oldu. Evet, meydanlara eşimle beraber çocuklarımıza kayınvalideme bıraktık ve apar topar kolum yarı kısa kolu bir ceketle çıkmışım, örtüm apar topar bir şey yaptım çıktım, elimize bayraklar aldık çıktık. Meydanlarda olmak istedik. Vatanımız bizim için çok çok kıymetli. Vatanı olan her şey olur. Vatanı olmadığı zaman da her şeyini kaybetmiş olursun. Biz hiç düşünmedik. Yola çıktık. Çünkü Cumhurbaşkanımız bize söyledi. Meydanlarda toplanın ve böyle bir hain darbe girişimine dimdik durun diye. Biz de dimdik durmak için elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Darbe girişimini bitirdikten sonra, yani uzun bir nöbetten sonra, bir hafta nöbetten sonra tabii ki iznimiz bitmişti. Buraya geldik ve burada da arkadaşlarımız kendi çevremizden tabii çok sorularla karşılaştık. Nasıl geçti, neler yaşadınız diye. Ya o tankların önünde nasıl çıktınız? Hiç mi korkunuz yoktu? O silahlı askerlerin önünde nasıl dimdik yürüdünüz? O silahlı insanların üstüne nasıl yürüdünüz diye böyle hani bizi motive eden sorular da vardı. Yani tabii bizim ne yaşadığımızı bilmedikleri için Avrupalılar çok değişik sorularla karşılaştık. Ama sonuçta Avrupa'da olsak biz gurbetçi Türklerin, Avrupalı Türklerin şöyle bir özelliği var. Hani Türkiye'deki vatandaşımız öksürse biz burada hasta oluruz. Yani değil bir darbe girişimi, herhangi bir şeyde bunun örneklerini çoğu zaman da yaşadık. Bu malum 6 Şubat depreminde de yaşadık. Çeşitli olaylarda da yaşadık. Yani biz burada Avrupalı Türkler tek yüreğiz ve kalbimiz Türkiye içinde atıyor. Tabii buranın da vatandaşıyız. Buradaki vatandaşlık görevlerimizi de unutmuyoruz. Ama tabii ki insan doğduğu toprakları unutamıyor ve unutmasına da imkan yok. Zaten onun için vatan diyoruz.
Gerçekten o zaman korkusuzca dışarıya çıktı. Birçok insan öyleydi. Kadınıyla, erkeğiyle herkes oradaydı. Bence oradaki bütün vatandaşlarımız Halis Demir'di. Ben öyle düşünüyorum.
Polis zırhlıları sokak aralarında saklanıyor. Vurulması için talimat var.
Cami istikametinde, küçük cami istikametinde bir camide o şey var, zırhlı var, bizi tehdit ediyor.
İndirilsin, indirilsin. Nizamiyelerdeki zırhlılar polisin vurulsun.
15 Temmuz'da Brüksel Büyükelçiliği'nin önü gece yarısı saat 9.30-10'dan itibaren bambaşka bir atmosfere bürünmüştü.
Ezanımızı Ya Rabbi dindirtmeye çalışan hainlere fırsat verme.
Tekin Deniz, 30 senedir Belçika'da yaşayan aile ve İslamofobiya konularında gönüllü çalışmalar yapan birisiyim. Şu anda Brüksel Başkonsolosluğu ve Büyükelçiliği'nin önündeyiz.
Salih Çalışkan, Afyon Emirdağ ilçesi doğumluyum. 45 yıldır Belçika'da yaşıyorum. Serbest meslek ve sivil toplum örgütü yöneticiliği yapıyorum.
15 Temmuz'da Brüksel Büyükelçiliği'nin önü gece yarısı saat 9.30-10'dan itibaren bambaşka bir atmosfere bürünmüştü. Belçikalı Türkler, olayı duyan her Türk vatandaşı, kalbinde Türkiye sevdası olan herkes akın akın buraya koştu. Yani inanılmaz görüntüler vardı burada. Binlerce kişi. Düşünebiliyor musunuz? Şu görmüş olduğunuz arkamızdaki alanlar tıklım tıklım doluydu. Türkiye'nin her yanı olduğu gibi, dünyanın dört bir tarafı olduğu gibi o gece bambaşkaydı. Değil mi Salih abi?
Evet, Belçika'da da bir şeyler yapmamız gerektiğine inanarak önünde bulunduğumuz ve arkamda gördüğünüz Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçiliği'nin önünde Brüksel'de yaşayan Türkleri toplanmaya çağırdım. O gece polis arabasından Tekin kardeşimin elinde mikrofonla polis megafonundan neler yapıldığını anlatsın kendisi.
İlk önce Kur'an okumak aklıma geldi. Kur'an'ı okudum. İnsanlar gerçekten o anda öyle güzel bir tepki verdiler ki arkasından bir dua ettim. Tamamen içten gelen şeylerdi. Böyle alışılmış bir şeyler değildi. İçimden gelen şeyleri söyledim. İnsanlar da aynı içtenlikle amin dediler. Tabii bunun bir polis otosunun megafonundan olması bence dünyanın hiçbir yerinde olan bir şey değil.
Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. İnnehu kâne tevvâbâ. Sadakallâhul azîm. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sen şu her karışı şehit kanlarıyla sulanmış vatanımızı her türlü fitnelerden, fesatlardan, hainliklerden, tuzaklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi, içten ve dıştan memleketimizin bekasına yönelmiş her türlü hainleri kahru perişan eyle.
Ardından bakın, bunu ilk defa açıklıyoruz. İlk Türkiye'ye uluslararası destek açıklamasını yine bir Belçika polis otosundan Fransızca ve Türkçe olarak Belçikalı Türkler yaptı.
Kahru perişan eyle. Türkiye halkı tüm varlığıyla sokaklara, meydanlara döküldü.
Le peuple turc, avec toutes ses valeurs, est descendu dans les rues.
Çünkü Türkiye halkı demokrasiye inanıyordu.
Car le peuple turc Foi en la démocratie.
O gece Avrupa Türkleri kendi ülkesine, bayrağına, seçilmiş hükümetine, demokrasisine sahip çıktı. Ve Türkiye şunu bilsin ki Avrupa'da yaşayan yüz milyonlarca Türk, Türkiye'mizin ne zaman başı sıkışsa her zaman yanında, her zaman başının üstünde yeri var.
Şunu söylemek istiyorum. Türkiye bize çok yakın. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye lafı varsa, Türk bayrağı varsa her türlü kalp, Türkiye'yi seven her türlü kalp mesafeleri unutur, anında Türkiye'nin yanında olduğunu hissettirir. Değerlerimiz çok önemli, Türkiye'miz çok önemli, bayrağımız çok önemli, vatanımız çok önemli, ezanımız çok önemli. Allah Türkiye'yi korusun, Allah devletimize zeval vermesin.
Bu gibi kalkışmalara pabuç bırakmayacağız.
Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar.
O gün koştura koştura konsolosluğun önüne gittim.
O gün bu hainlerden bir kere daha nefret ettim.
O gün hiç uyumadık.
Yola düştük, konsolosluğa doğru gittik. Çünkü bizim vatanımız burada, konsolosluk.